Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin mükemmel. Doğru cevap. Soru 2, 3. Harikulade bir cevap. Son soru. Sen bir dahisin. Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş. Soru 1. 8 artı 8 kaç yapar? Doğru. Soru 2. 5. Doğru. Son soru. Artı
Kere
kaç yapar?
Öğretmenler odasına girmek yasak. 15 saniye. Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği harikulade bir cevap. Soru 2. 3 eksi 4 kaç yapar? Mükemmel. Doğru cevap. Son soru. 7. Mükemmel. Doğru cevap. Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin. Soru 1. 0 artı harikulade bir cevap. Soru 2. B. Oo, harikasın. Son soru. Artı kere kaç yapar?
Seni gördüm. Beş kere zıpla. Bir, iki, üç, beş. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
O benim mi lan?
Tur zamanı.
Artık beni on öyle.
Seni gördüm. La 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 la. Seni gördüm. Benim ismim Cadı Zeliha. Seni gördüm.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin harikulade bir cevap. Soru 2, 9 artı harikulade bir cevap. Son soru. Doğru. Başardın çocuk. Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş. Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin. Önce iki defteri topla. Sonra kapıdan geçebilirsin. Soru 1. 9 eksi. Mükemmel. Doğru cevap. Soru 2. 0 eksi 1. Kaç yapar?
Koridorda koşmak yasak. 15 saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin? Koridorda koşmak yasak. 30 saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.